Merhabalar. Bugünkü üzerinde çalışacağımız konu Excel ile ilgili bir kolaylık diyelim. Ne yapacağız? Yapacak olduğumuz şu. Mesela şuradaki bir Excel dosyasını açalım. Evet, bu Excel dosyasında şöyle çalışma sayfaları ayrı ayrı ekleyebiliyoruz buraya. Bunu buradan ekleyerek buraya istediğimiz tabloları oluşturabiliriz. Bizim yapmamız gerekense bugün şöyle ayrı ayrı bulunan Excel dosyalarını buraya nasıl aktarırız bunu göstereceğiz. Bunun için öncelikle yapmamız gereken bir tane hepsini bir araya toplayacağımız bir Excel dosyası oluşturmak. Tek dosya diyelim buna. Tek dosya. Bunu yaptıktan sonra bunu açmamız gerekiyor. Bunu açıyoruz. Bunu açtıktan sonra alta çekebiliriz. Daha sonra hangi dosyayı atmak istiyorsak, örneğin bunu. Onu da açıyoruz. Açtıktan sonra şöyle dosyanın şurada üzerine gelip sağ tık, fareyi sağ tık yaptıktan sonra taşı kopyala kısmına tıklıyoruz ve burada şu üst kısımdan nereye göndereceksek, şu anda biz tek dosya adı altında bir dosya oluşturduk. Buraya göndermek istiyoruz. Bunu seçeceğiz. Burada da tek dosyada konumlanacağı yeri seçiyoruz. Burada sona taşı dersek her attığımızı sona atar. Şöyle gösterelim. Tamam dediğimizde bakın tek dosya adı altındaki dosya açılıyor direkt ve çalışan sayısı adlı Excel dosyamız buraya gelmiş oluyor. Devam edelim. Şöyle izin günleri adı altındaki dosyamızı da buraya gönderelim. Bunun için yine bunu açıyoruz. Bunu açtıktan sonra üzerine gelip fare sağ tık yaptıktan sonra taşı kopyala. Unutmayalım, buradan göndereceğimiz dosyayı seçiyoruz. Bak burada açık olan diğer dosyalar da gözüküyor. Tek dosyayı seçtikten sonra sona taşı seçeneğini seçiyoruz. Tamam dedikten sonra bakın bir önceki taşınan dosyamız çalışan sayısı dosyası, bu izin günleri geldi buraya. Tekrar bunu başa aldıktan sonra şu üçüncü mesai saatleri adı altındaki dosyamızı da taşıyalım. Yine üzerine gelip fare sağ tık taşı kopyala. Buradan göndereceğimiz dosya olan tek dosya seçili. Sona taşı. Tamam. Evet, bunu yaptıktan sonra bakalım. Evet. Gelmiş buraya. İlk gönderdiğimiz dosya çalışan sayısı, içeriğinde ne varsa, sonra izin günleri, sonra mesai saatleri. Bu şekilde buradan yerini değiştirebiliyoruz tabi, istediğimiz gibi konumlandırabiliyoruz. Bunu yaptıktan sonra dosyamızı kaydediyoruz ve birden fazla açıp kapatmak zorunda olduğumuz Excel dosyalarımızı artık tek Excel dosyası içerisinde çalışma sayfası şeklinde ulaşımı ve düzenlemesi kolay hale getirmiş oluyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle.